Merhabalar arkadaşlar. Şimdi derslerimize devam ediyoruz ve sıradaki kartımız merakla beklenen bir kart, İmparatoriçe. Numerolojik değeri 3, gezegeni Venüs, burcu Boğa'dır. Bu kartın herhangi bir mevsimi veya zamanı yoktur. Tarotta arkadaki görsellere bakarak ya da numerolojik değerine bakarak vade veya zaman veremeyiz. Sadece kartların hanesine göre, durumuna göre hızlı veya yavaş olabilecek gelişmelerden bahsedebiliriz. Bu kartta herhangi bir mevsimi veya bir zamanı göstermez. Her mevsim ve her zaman olabilecek gelişmelerden bahseder. His kartı değildir kesinlikle. Duyu kartıdır. Bu kart ortaya çıktığında somut olan bir şeye yönelim olmalıdır. 5 duyunun 5'i de bu kartta vardır. Sakın his, iç ses vesaire böyle bir şey değildir. Her şey somuttur. Ha şunu söyleyeyim. Destede de sevmediğim kartlardan biridir. Sebebini az sonra anlatacağım. Şimdi ilk olarak bir astrolojik olarak baktığımızda Venüs Boğa burcunda ve terazide yönetici konumdadır. Balıkta ise yücelir. İmparatoriçe insan formundaki en güzel varlık olarak resmedilir. Antik Roma'da Venüs aşk, güzellik ve cazibenin tanrıçasıydı. Venüs dokunduğu her şeye kolaylık, ferahlık, sevgi ve keyif katar. Çok bonkördür ama bu bazen özellikle çocuklarının üzerine titreyen bir anne figürünün oluşmasına sebep olabilir. Yani aman çocuğumun ayağına taş değmesin. Aman çocuğum daha fazla yesin içsin, ben gerekirse yemem içmem tarzından çocuğu hayata hazırlamayan, ayağına taş değmesin diye uğraşan bir anne figürüdür ki aranızda özellikle bir psikolog adayı ya da bir psikolog veya psikolojiyle ilgilenen biri varsa buna yutan anne modeli der. Şimdi karşımızda ne var? İmparatoriçenin Before Tarot görseli var. 3 görsel arasında Before, Klasik ve After arasında benim en çok sevdiğim görsel Before Tarot'taki görselidir. İmparatoriçe hep hamiledir. Burada da pek belli olmuyor. Hamileliğin ilk 3 aylarında falan karnında bir bebeği Joker'e hamiledir. Joker'in dünyevi annesi İmparatoriçe'dir. 2 tane de diğer çocukları vardır. Daima hamiledir o. <laughs> Hürrem Sultan gibidir. Karnı biraz şiştir. Bu yüzden fark ettiyseniz yüzünde biraz hoşnutsuzluk vardır. Çünkü hamileliğin bu zamanları sabah bulantılarının iyice zorlandığı zamanlardır.
Bu yüzden İmparatoriçe burada memnuniyetsizdir biraz. Arkadaki güvercin ona iyi bir haber getiriyordur. Şimdi fark ettiyseniz şurada bir uzaklardan bir dere akıyor. Fakat bu dere daha henüz İmparatoriçe'nin olduğu konuma gelmemiş. Şimdi ne zaman gelecek? Ne gibi bir anlamı var? Buna klasik ve after tarot'ta bakacağız ve diğer ortak sembolleri de klasik tarotta yorumlayacağız. After ve before tarotlarda daha çok klasikte olmayan sembolleri yorumluyoruz. Eğer before tarotta bu kart ortaya çıktığında evet durumda biraz memnuniyetsizlik var oluyor ya da bir haber geliyor diyebiliriz. Şimdi gelelim klasik tarota. Tacında 12 tane yıldız var. Ancak şimdi ilk olarak taç geliyor. Destede de hani Hürrem bir kadın olsaydı imparatoriçe olurdu arkadaşlar. Açıkça söyleyeyim, o taç, yüksek taç takmaları falan herkes onu biraz değnek kraliçesi olarak görüyor ama zaten bir ruhun içinde sadece bir tane kadın olacak değil, bir tane eril olacak değil. Evet, bir yanı değnek kraliçesi bakabilir. Bana göre Hürrem'in diğer bir yanında kupa kraliçesine bakıyor. Hani değişken değişken, hepimiz insanız. Dönem dönem bunlar değişebilir. Onu söyleyeyim ama Hürrem'den bir Azize mümkün değil olmaz mesela. Tacındaki 12 yıldız 12 ayı temsil eder. Bazıları 12 burcu da temsil ettiğini söyler ama asıl olan 12 aydır. Bu yüzden zaten mevsimsizdir. Aksine mevsimlerin yöneticisidir. O yüzden herhangi bir kış veya yaz mevsimi demeyiz. Klasik tarottaki halinde imparatoriçe hamileliğinin sonlarına doğrudur. Yani doğurdu doğuracak. Evet, artık bulantılar gitmiş. Evet, daha rahat bir süreçte ama bilinir ki hani aranızda hiç çocuk doğurmuş olan varsa ilk doğum esnasında ya da doğuma çok yakın süreçlerde ve doğumdan sonraki ilk zamanlarda böyle karında bir boşluk oluşur. Bu yüzden bazıları bunu hayır imparatoriçe burada doğurmuştur, lohusa dönemindedir de der. Bir boşluk oluşur. Yani evet bir kazanç var gibi ama aslında vücudundan da bir kayıp var gibi. Hani evet ortada bir kazanç var. Evet bir bebeğim oldu ama benden bir şey de eksildi ya diyen bir hal gibidir. İşte İmparatoriçe o yüzden biraz da özellikle klasik tarotta evet bir kazanç vardır ama bir şeyleri de götüren bir kazançtır bu. Bundan da bahseder. Elinde duran Venüs işaretli ayna Afrodit'in aynasıdır. Şu aynaya benzetmiyorlar. Bu bir ayna.
Şu da pardon bu asası, özür dilerim. Şu bir ayna. İmparatoriçe dolgun yastıklarla döşenmiş, rahat, konforlu ve yerden yüksek bir yerde oturmaktadır. Konum olarak, itibar olarak yükseklikten bahseder. Bu onun her anlamda rahat ve kıdemli oluşunu simgeler. İmparatoriçe halkla iç içe değildir. O sarayının bahçesinde çocuklarıyla iç içedir. Zorluk görmemiştir. Yani aslında hayatın sillesini yememiş birini temsil eder. İmparatoriçe barışçıdır, savaşçı değildir. İmparatorla evliliği bitmesin diye sürekli barışçı bir çizgide ilerler ve bazen bazı aldatmalara da göz yumabilir. Evlilik makamına, çoluk çocuğa fazlasıyla sarılmış, işin resmiyetteki adına fazlasıyla önem veren biridir ve isminin kirlenilmesine asla izin vermez. Ama imparatoriçe barışın yoludur. Savaşın yolu değildir. Bu yüzden evet, açılımlarda üçüncü bir kadını çoğunlukla gösterir. Ama bu demek değildir ki o kadın ezik bir kadın, işte çocuğuna sarılıyor. O yüzden hayır. İmparatoriçe o alanda aktiftir. Aktif rol oynar. Hiç kimseyi de kendisi zorunlu bırakmaz. Garip bir dengesi vardır. Yani kimse kolay kolay imparatoriçeden de vazgeçemez. Elbisesinin üzerindeki nar sembolleri doğurganlığı temsil eder. İmparatoriçe materyal dünyada yaşar ve her şeye mantık gözüyle bakar. Seks ön plandadır. Konforlu bir seks sunar. Yani partnerinin dilinden çok iyi anlayan biridir. Hani biz eskiler der ya böyle kadınlık sanatı. Ha işte İmparatoriçe o kadınlık sanatıdır. İmparatoriçe Joker'in annesi olup Joker ile birlikte bolluk ve bereket anlamında güzel bir başlangıca işaret eder. Ayrıca böyle bir kadından bir destek alacağınızı da gösterir. Yaratıcılığın ve yaşam gücünün mutlak kartı. Yeniye tekrar tekrar yaşam veren, hiç tükenmeyen temel bir kaynaktır. Verim evreleri, canlı gelişimleri ve yenilenme döngülerini temsil eder. Hamilelik bir şeylerin saklanarak büyüdüğünü ve artık doğmak üzere olduğunu, yeni haber ve gelişmeleri söyler. Bu yüzden evet, bu kart geldiğinde de saklanan bir şeyler olabilir. Gölge yönü var tabii ki. Sekse düşkünlük, aşırı hedonizm, aşırı zevkçi, sorumluluktan kaçma. İmparatoriçenin sizce bir sorumluluğu var mıdır?
Çocuklarıyla ilgileniyor ve seviyordur. Çocuklarının altını bile belki o değiştirmiyordur. Bakıcıları değiştiriyordur. Zevke düşkünlük, paraya düşkünlük, zengin adama düşkünlük, tembellik ve sabitlik. Şimdi kadınlık sanatı diyoruz ama belki yemek yapmayı bile bilmiyordur. <laughs> Soyluluk vardır. Yani ben soyluyum. Ben bunların hiçbirini bilmek zorunda da değilim diyen aşırı üst etap soylu bir kadının göstergesidir. Aynı zamanda İmparatoriçe evet maddi hayatta konumlu kıdemli bir iş, bolluk ve bereketten kesinlikle bize bahseder. Özellikle maddiyatta çok sevdiğim de bir karttır. Şimdi bakın After Tarot görseline. Şimdi bu görsele geldiğimde şu arkadaki nehir buraya boşalıyor ve burada ufak bir gölet oluşturuyor. Yani kartta toprak kadar evet belli bir miktarda su ve suyun da dengesi var. Yani işin içinde biraz duygular da var. Fakat asla İmparatoriçenin önüne gelecek kadar değil. Burada biraz evet İmparatoriçenin bir parçası her zaman duygusaldır ama sanırsam bunu kolay kolay göstermez. Duygularına kolay kolay bakmaz da diyebilir bize. Kart kadınlarda Venüsyen konuları, erkeklerde yaşamındaki kadın figürleri simgeleyebilmektedir. O yüzden bir açılımda evet üçüncü bir kadını verebilir. Bu sevgili olur, ex partneri olabilir, annesi olabilir. Yani üçüncü kadın bağlantılarını verebilecek en güçlü kartlardan biridir. Onu söyleyeyim. Ekstra bir şekilde sorulmamışsa bile verir. Aynı zamanda evlilik, ortaklık, kişiler arası ilişkilerin temsil edildiği 7. evi ve maddi kazançları gösterir. Kan şekeri, boğaz, deri ve zührevi yağ hastalıkları işaret edebilir. After Tarot görselinde Afrodit'in aynasını havaya kaldırmaktadır. Şimdi aslında burada bu ayna değil, aslında bir asa. Bir asayı havaya kaldırmaktadır. Aynası şurada. Niye böyle not almışım bilmiyorum ama hani belki biz anlamına odaklanalım. Bu yukarıda gelen bir akışın olduğunu ve meseleye dominant bir kadının dahil olacağını söyleyebilir. After Tarot ayaklarının dibinde güzelliğin ve zarafetin simgesi beyaz kuğu yavrularıyla durmaktadır. Her bakımdan uyum, harmoni ve huzur vardır. Diğer kartlarda arkada sık orman yolu bu kez aşılmış, uzaklardan ince, bereketli bir nehir İmparatoriçenin bahçesine dökülüyordur. Şimdi bakalım, farkındaysanız buralarda bakın daha farklı.
Daha sık, daha az debili. Burada daha böyle bir şiirsel, daha yeni, bakın şurada yeşil yeni bir ağaç daha var. After Tarot'ta biraz daha burada hani işlerin daha harmonik, daha sanatsal, daha şiirsel, daha keyif dolu, daha ekinlerin büyüdüğü anlamlarında taşır. Azize kozmik şuurun bakire hali ise İmparatoriçe kendini fark etme ile oluşan düşünce tohumlarına gebe kaldıktan sonra üreyen şuur altı ifadelerini simgeleyebilmektedir. Her türlü bolluğun ve bereketin kartıdır. Zam, terfi, daha iyi bir iş verir. Sabittir, adım vesaire vermez. Üçüncü bir kişiyi gösterir. İmparatoriçe adım atmaz arkadaşlar. Kimse bir imparatoriçeden adım atmasını beklemez. O sarayında kocasını bekler. Kocası onun ayağına gelir. Onunla konuşur. Özellikle bunu unutmayın. Bu kart adım enerjisi kolay kolay çalıştırmıyor. Zaten hareket eden bir yönü yok bakın. Özellikle klasik tarotta ve Before tarotta hiç hareket etmiyor. Yani bu karttan pek adım enerjisi beklememelisiniz. Yine de özellikle maddiyatta sevdiğim bir kart. Bolluğun ve bereketin göstergesi olan bir kart. Şimdi gelelim İmparator'a. Numerolojisi 4, gezegeni Mars, burcu Koç'tur. Koç'u ister bir burç, ister bir tarot kartı olarak düşünün, o daima bir takımın lideridir. İmparator, Koç'un korkusuz, kararlı kişiliğini simgeler. O hem usta, hem komutan, hem doğuştan soylu, hem ileri görüşlü bir yönetici, haliyle egosuna son derece düşkün biridir. Yunan tanrısı Ares ile benzeştirilir. Koç burçlu başlı başına sembolize, konuşamadım niye bilmiyorum. Koç burcu başı sembolize eder. Baş bölgesini sembolize eder yani. Zaten kartta da şu daha henüz daha yeni doğmuş bir koç imparatorun başındadır. Daha olaylar yeni oluşuyordur. Zaten Before Tarot'tayız. Daha imparator tahtına bile oturmamış. Bir komut verecek, sonra tahtına oturacak. Gerçekten de imparator karşısındaki kişi konulara kalbiyle değil, aklıyla yönelir. İnatçı, dik kafalı, dediğim dedik ve empati duygusundan yoksun birisidir. O Bir duruma ilk önce bir müdahalede bulunur. Sonra oturur, bir daha asla müdahale etmez. Çok stratejiktir çünkü. Bir tek müdahale yapar ve ondan sonra yönetici pozisyonuna geçer. Tıpkı bir orduyu yönetmek gibi. Şimdi görselde Before Tarot haline bakıyoruz. Tahtına oturmak üzere. Sırtında daha henüz boynuzları çıkmamış bebek bir koç var. İmparatorla birlikte büyüyecektir. Bu bize konunun ilk tohumlarından bahseder. Kafasının hizasında durması en baştan beri hep aklıyla hareket eden eril enerjiden bahsetmektedir. Arka taraf çorak bir arazidir. İmparator bir savaş alanında komut vermektedir. Elinde Mısır'da gücün simgesi olan bir ankh vardır. Burada bir buyruk, komut, akıl ile alınmış bir karar vardır. Ankh erkek ve kadın arasındaki dengeyi simgeler. Denge bozulmuştur. Ankh yan duruyordur ve eril tarafta duruyordur. Üstündeki kırmızı kıyafeti onun hükümdar oluşunu simgeler. Kırmızı otorite demektir. Zırhı üstündedir. Her daim önlem alan birinden bahseder. Şimdi burada mesela biz bunu aşk hayatımızda nasıl yorumlayacağız? Şöyle yorumlayacağız. Zaten Before Tarot destesini çok kullanmıyorsunuz ama velev ki Before Tarot destesinden çektiniz veya klasikten çektiniz. Aklınıza Before'daki o hikaye gelebilmeli. İmparator bir komut verdi ve ondan sonra klasik destede sürekli oturuyor. Ya adam sürekli oturuyor, sürekli benden adım bekliyor. Neden? Çünkü o Before Tarot'ken, buradayken çoktan tek bir hamlesini yaptı. Bundan sonra hamle yapma ihtiyacı hiç duymuyor. Geçmişte ne yaptı? Ona bir dön bak. Şimdi gelelim klasik tarota. Artık o klasik tarottayız. Göğsünü gere gere otururken onu görüyoruz. Hamlesini yaptı. Daha da kalkmaz. Çünkü kalkmasına ihtiyaç duyacağı eksik bir hamle yapmamıştır. Aklıyla doğru bir hamle yapmıştır. Bu sebeple belki Before Tarot'ta adım var diyebiliriz. En azından bir hiddetlenme, bir buyruk, bir konuşma olabilir diyebiliriz ama After Tarot'ta, pardon özür dilerim, klasik tarot'ta bunu diyemeyiz. Çünkü ayakları sabittir. Tarot'ta oturan hiçbir kart adım atmaz. İmparator konuya etki eden baba, üvey baba figürü verebilir. Yapının, düzenin, netliğin ve gerçekçi bakmanın kartıdır. Devlette veya oldukça kurumsal bir firmada iş fırsatı verebilir.
Bu kart aşmamız gereken bir toplum kuralından da bahsedebilir. Risk alabileceğimizi söyler, kırılganlığı ve naifliği hiç sevmez. Elindeki ankh ilişkide istikrarı ve dengeyi simgeler. Fakat bunu tek başına tutan bir taraf vardır ve eril tarafla tutuyordur. Eğer ilişkiniz kötü gidiyorsa kurtul der. Çünkü aşk bir savaş alanı değildir. İlişkiniz kötü gidiyor ve bu kart çıktı. Bu ilişkiden çık ve kurtul der. Çünkü bak, ilişkinin dengesi olan o anktı karşı taraf elinde tutuyor. Ve o kadar sıkı tutuyor, o kadar tehditkar tutuyor ki denge olamayacak, denge hiçbir zaman gelmeyecek diyen birinin kartıdır. Bu yüzden şunu da söyleyeyim, İmparator fiziksel şiddeti verebilir arkadaşlar. Tehlikeli bir karttır bu yönden. İnsanın ruhuna işlemez, insanı manipüle etmez. Onun o sabitliğiyle delirir insan. Sabitliğinden de kastı şu, eskiden zaten sabit değildir. Yapar hamleyi oturur. Fakat fiziksel şiddet verebilir. Bu yüzden bir aklınızın bir köşesinde bu mutlaka ki olsun. İmparatoriçeye acıdık burada. Hani bu deliyle uğraşıyor bu da. Joker'e de acıdık. Gerçekten. Bu yüzden zaten İmparatoriçe hiçbir görselde farkında mısınız? Bakın klasik tarotta yine biraz gülümsüyor bir tık daha. Orada bir çocuk doğurdu çünkü. Tam böyle bir haseki. Ama çoğunda gülümsemiyor. Dünyanın en güzel kadını ama sanki böyle damızlık bir şey gibi, koyun gibi. Ya bir roman vardı, Damızlık Kızın Öyküsü. Onun gibi. Yani bazen İmparatoriçe anlam arayışı verir insana. Özellikle Before'da. Ya böyle mi? Hani dünyanın en güzel kadınıyım ama sanki hiç sevilmiyor gibiyim. Evet, hüzünlü bir hikayesi olduğunu düşünmekteyim İmparatoriçe'nin. Şimdi gelelim After Tarot'a. Bakın burada farkındaysanız koç yok. O koç, boynundaki koç yok. Bir yerde büyüyor. Burada tekrar geliyor. Tekrardan güç kavuşturuluyor. Koç otoritedir arkadaşlar. Burada otoriteye yeni sahip olmuş. Burada otoritesi sınanıyor. Burada ise artık koç boynuzlarıyla büyümüş. Otoritenin mutlak sahibi, kendini kanıtladı. Yani şu Kanuni Sultan Süleyman'ın şehzadelik zamanı, şu Viyana'ya kadar olan seferlerin tamamı, bu da son hali. Ya da şu Sultan II. Mehmet Fatih Sultan Mehmet'in ilk tahta çıkış zamanı. Şu İkinci tahta çıkış ve kendini kanıtlaması, bu da İstanbul'u fethetmesidir. After Tarot olarak bebek koçun büyüdüğünü ve güçlü kuvvetli bir hayvana dönüştüğünü görüyoruz. İmparatorun ayaklarında gözleri açık bir şekilde durmaktadır. Artık gayet akıllıdır. İmparatorun ayaklarına baktığımızda bir hareket hazırlığı içerisinde olduğunu görüyoruz. Ama önce ayağına gelinmesini bekliyordur. Yani farkındaysanız bakın şuradaki bacakları, şuradaki sanki biraz daha içe kıvrılmış. Yani ayağıma gel, dinliyorum seni. Seni dinlemeye lütfediyorum. Tam bu kartların kişisidir İmparator kartı. Evet, açılımlarda çok stratejik birinden bahseder. Yani adımında bile belki bir hayır yoktur arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Çok ciddi oyunlar yapan ve olaylara hiç duygusal bakmayan birinden bahseder. Yani mesela Kanuni'ye imparator diyemem bu yüzden. Kanuni çok duygusal da biridir çünkü. İmparatorda duygu yoktur. İmparator Osmanlı padişahları arasında kim olabilirdi dersek Yavuz olabilirdi. Ki onun da özellikle edebiyatla ilgilenen bir yanı olduğunu görüyoruz. Yani imparatorun gözünü para, hırs, konum, itibar bürümüştür. Evet. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Görüşmek üzere.